O herifin çocuğunu kaçırmaya çalışacaklar. Yani fidye için. Ama biz onlardan önce oraya gidip ulaşıp pozisyonumuzu alacağız. Ve çocuğu kaçırmalarını engelleyeceğiz kısacası. Sabah sersemlettik, şimdi devireceğiz.
Abi, çocuk geldi. Baba yok. Kız var. Sarışın. Çok güzel. Ben nereden bileyim abi ya?
Siz kimsiniz?
Çok pardon ya.
Biz normalde düğünlere gidiyoruz. Halay ekibiyiz biz. Tış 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 da yanlış adrese geldik. Size de rahatsızlık verdik, kusura bakmayın.
Ne oluyor burada?
Ay Bartu mu? Allah bağışlasın. Ya Bartucuğum sürprizi mahvettik. Elimizde boş geldik. Doğum günün kutlu olsun. Yengecim tebrikler. Evet. Ne yapıyoruz biz ya?
Ee, siz de mi partiden sıkıldınız?
Lan bebe. Ne lan bu şimdi ha?
Abi bir dur, anlayacağız, bir dur.
Lan ne dur, ne dur lan? Adamlar bizi sazan yerine koydu oğlum. Demek ki aldığın her haber doğru değilmiş bebe ya. Artık hangi <laughs> veriyorsa sana o haberi.
Aç, aç.
Ha. Veysel, tamam tamam gel, gel.
Abi, Çiyan. Ya Çiyan.
Çiyan. Salim, Salim sen de başlama Allah aşkına, o mevzuyu geçtik. Bu o değil, İkizi, ikizi. Tamam.
Heh. Neredesin?
Aa yok vallahi ben evi sevdim. Hı hı. Güzel yani yeri, konumu, odalar falan iyi. İyi. Bak Celasun görüyor musun? Sen işimizi halletmeden biz sana karşılığını verdik. Hak etmeden hakkını aldın. Hı hı. Ziyade olsun. Demek ki neymiş? Bu iş bizim için çok önemliymiş. Hı hı. Sen şimdi ola ki bu işi beceremezsen ne olur biliyor musun Celasun? Kapın kilit tutmaz. Hı hı. Kilit tutmazsa ne olur Celasun? Giren çıkan çok olur. Olmasın. Olsun mu? Olmasın. Hayırlı olsun.
Ha, alo abi. Ben işimi kolayladım. Bitmek üzere yani. Sizin iş kaçtaydı, neredeydi? Tamam. Tamam ben geliyorum, yetişiyorum size. Hadi eyvallah.
Tamam bekle geliyorum.
Yamaç. Yamaç.
Damat. Hayrola aslan parçası, sen nereye?
Harbi Celasun sen nereye?
Abi yardıma falan ihtiyaç olur diye ben...
Damat, o normal değil şu an. Sen normallerin yanına gel. Gel.